Boncuk koş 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 koş. Koş gel. Koş. Gel. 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 Mamanızı verin şuradan gel. Orası tehlikeli. Ne haber kuzular? Gel. Köpeklerden, trafikten, hiçbir şeyden huzur yok bunlara. Gel. Gel Boncuk. Gel Badem. Al. Al. Gel. Ne? Boncuk. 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 Al kuzum. Beşiktaş. Hadi naz yapmayın. Biraz önce yediler ama ben yine de vereyim bir daha. Gel. Gel tipini yedi. Hadi bakalım doyurun karnınızı. Al bakayım. Afiyet bal şeker olsun kuzular. Hepsini bitirin. Hadi Boncuk, hadi kuzum. Afiyet olsun.